Evet. Ulus Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesine doğru çıkıyoruz. Ee, girişini göstermiştim. Evet. Şöyle şelaleler var. Bakın. Bugün Ankara'da hava muhteşem. dokuz Nisan iki bin yirmi iki. Evet. Bakın şöyle Ankara Kalesi de gözüküyor. Evet. Burası türbenin ve caminin olduğu meydan. Evet, şurası Roma İmparatoru Augustus'un başarılarını anlatan bir metiye var. Ve kalıntılar. Ankara Augustus Tapınağı olarak. Ee, bakın tapınağın orijinal hali bu şekildeymiş. Bu da herhalde Muhterem Augustus. Ve kalanlar tapınaktan. Evet. Şu an türbenin önündeyiz. Kuyruk var. İnsanlar dualarını Allah dostu aracılığıyla iletmek üzere dua ediyorlar. Nur içinde yatsın.
Bu girişi türbenin. Evet. İçerisi çok yoğun. Birazdan boşalınca içeriği de inşallah gösteririm.